Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Kasım Cuma, Pazar. A B D Aqueduct'ta dokuz koşuluk bir program var. İlk koşu birinci altılı ganyan. İlk ayağı yirmi yirmide bir şartlı koşuyla başlıyor. Koşu otuz yedi binlik bir şartlı koşu. yedi numaralı Magdalena Midnight ile başlayacağız. Son dört startında üç yarışını kazanmış bir isim. Kazandığı koşular bin altı yüz çim pistten kuma alınan yarış bir otuz altı altmış. on altı binlik satış koşusu bin altı yüz kumda bir otuz yedi altmış ve son startı bir yirmi üç on beşte kazandığı bin dört yüz metre kum pistteki koşular. Büyük bir ihtimal bugün favori çıkacaktır. Daha sonra bir numaralı God, e, Tetsu'yla ekürü olan sekiz numaralı God Thunder. Zach Castillo ile start alıyor. O da son iki startını bin altı yüz kumda bir otuz yedi yirmi dokuz, bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz on dokuzda kazanmış. Her ikisinde de favori olduğu koşular. altı numaralı mister G T Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da son startını bin üç yüz kumda bir otuz yedi elli yedi ile on iki bin beş yüzlük bir satış koşusunu kazanmış. Daha sonra iki numaralı Cool Quartet Trevor McCarthy ile o da son startını üç boydan biraz fazla bir farkla bin altı yüz kumda bir otuz yedi seksen iki ile kazanmış bir isim ve son olarak beş numaralı Boston Shoot Luis Rivera Junior ile bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir maiden satış koşusu, bin iki yüz kumda iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu kırk binlik orta grup bir maiden satış koşusu, kırk beş bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Progeny ile başlayacağız. Manuel Franco ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. doksan binlik koşulardan bu maiden koşu satış koşusuna geliyor. Benzer şekilde beş numaralı Union Bell'le Jose Ortiz ile start alacak Linda Rice'ın antrenör ettiği bir Union Rugs yavrusu. Ve altı numaralı Top the Cake Dylan Davis'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen isim. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Be To Be Loved By You Jose Gomez'le yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda start oluyor. Portos hariç bütün diğer adayların gelme ihtimali var. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusu doksan iki bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Good Skate Manuel Franco ile start alıyor. Son dört startında iki ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. Ee, son starttaki bir boy farklı ikinciliği iki bin kumda altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunda.
iki numaralı Costa Terra, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Good Skate'in ikinci olduğu son startında üçüncülüğü var. Ondan önce e, bir grup iki koşuda start almış. Ondan önce de burun farkıyla ikinciliği ve boyun farkıyla ikinciliği var. iki bin ve bin dokuz yüz metre kum pistteki koşularında. beş numaralı Little Demon, Ruben Silvera ile start alıyor. Son iki startını tesadüfen aynı derecelerle, yani sekizer boy farklarla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk beş elli altı, bir kırk yedi, kırk iki kırk yedi dereceleriyle kazanmış bir isim. dört numaralı Signator, Javier Castellano ile start alacak. Son startında bir şartlı koşuyu bir boy farkla kazanıyor. Javier Castellano ile bin altı yüz metrede bir otuz altı sıfır sekiz derecesi. üç numaralı Guntown, Jose Ortiz ile son favori olduğu son startını aynı jokey ile bir buçuk boy farkla bin altı yüz kumda bir otuz yedi on bir ile kazanmış bir isim. Yazmadığımız bir altı kaldı Portos. O da e, biraz kötü dereceleri var. Yazmak istemedim. Siz de tercih ederseniz yazabilirsiniz. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir kırk altıda start alıyor. Bir grup üç koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus iki bin iki yüz çimde bir koşu. üç isme yer vereceğiz burada. üç yüz bin dolarlık bir grup üç koşu. iki numaralı Vergara ile başlayacağız. Önceki startındaki favori olduğu grup üç koşuyu yaklaşık bir boy farkla iki bin yüz metre çimde iki on doksan altı ile kazanmış bir isim. Daha sonra dört numaralı Arra Likim Jose Ortiz ile start alıyor. Son üç starttaki satış, şartlı satış ve şartlı koşuları kazanıyor. Son iki satış startında favori çıkmış. Satış koşusunu bin yedi yüz çimde bir kırk üç kırk yedi ile iki bin yüz çimdeki şartlı satış koşusunu iki sıfır sekiz otuz dokuz, son startındaki iki bin dört yüz metre çim pistteki şartlı koşuyu da iki yirmi sekiz yirmi dokuzla kazanmış, yaklaşık üç boy farkla. Ve üç numaralı Atomic Blonde, e, Joel Rosario ile start alıyor. Grup bir ve grup iki koşulardan bu koşuya geliyor. E, nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve son altı startındaki beş koşusunda iki ikinciliği, üç üçüncülüğü var. Üç grup koşularda. Burada koşu kullanılırsa start alacak olan sekiz numaralı Amanda's Folly böyle bir durumda mutlaka kuponlara ilave edilmeli. Beşinci koşu bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. seksen beş bin dolarlık üç gruba yakın bir maiden koşu. Burada <clears throat> sekiz numaralı Golden Sombrero Irad Ortiz Junior ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Önceki startında favori olduğu koşuda bin altı yüz kumda bir boyun farkıyla ikinciliği var. Son startında da baş, e, üçüncülüğü var. Üst grup bir maiden koşuda bu koşuda öne çıkan bir isim. Ben de tek olarak öneriyorum Irad Ortiz Junior faktörüyle. Altıncı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz çimde bir şartlı koşu.
bir numaralı Alluring Angel ve on bir numaralı Libretto Eküri. Koşu doksan bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. üç numaralı Not in a Million Years Irad Ortiz Junior ile start alacak. Son startındaki üç grup bir favori koşuyu favori oldu. bin altı yüz çimde bir otuz yedi altmış dokuzda kazanmış bir isim. Daha sonra on bir numaralı Libretto ile koşudan çıkan isim olursa start alacak bu safkan. Libretto ile ekürü olan bir numaralı Alluring Angel var. Ee, o da nispeten üç grup koşulardan bu koşuya göre önceki startında bir üçüncülüğü var. Black Type koşuda ondan önce grup iki koşuda dördüncülüğü var. Trevor McCarthy ile start alacak. Bu seneki ikinci startı, e, fazla yıpranmamış bir isim. Daha sonra dokuz numaralı In Time Joel Rosario ile start alıyor. Son startını yaklaşık iki boy farkla bir şartlı koşuyu iki bin çimde iki sıfır yedi kırk sekiz ile kazanmış. dört numaralı Swoop to Finish Junior Alvarado ile start alıyor. Son startı üç grup bir şartlı koşuda ikinciliği var bin yedi yüz çimde. Bu isimler yeterli gibi gözüküyor ancak sürprize açık bir koşu gibi geliyor bana. Daha sonra beş numaralı Union Dolly ilave edilebilir. Son dört startındaki üç yarışında bin altı yüz çimde bir otuz beş doksan dört, bin yedi yüz çimde bir kırk dört otuz dört ve bin yedi yüz çimde yine bir kırk iki yetmiş sekizde kazanmış bir isim. İkinci olmuş, bunun farkını düzeltiyorum. sekiz numaralı Shizmo Bubbly Jose Ortiz'le start alıyor. Önceki startın maiden koşuyu yaklaşık on bir boy farkla favori olduğu koşuyu iki bin metre çim pistten kuma alınan yarışı bir elli kırk dokuzda kazanmış bir isim. Son olarak on numaralı Zipado John Velazquez'le yazılabilir. Bu ayakta favori oldu. Son starttaki maiden koşuyu bin sekiz yüz çimde bir elli yirmi iki ile kazanmış bir isim. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. bir numaralı two thirty five ve on bir numaralı Steiner Eküri. Koşuya gidelim. Koşu yirmi binlik bir satış koşusu. Ekürlerle başlayacağız. on bir numaralı Steiner'la ekür olan bir numaralı two thirty five önceki startını üç boy farkla bin altı yüz kumda bir otuz beş seksen yedi ile kazanmış. Favori oldu. Son startında da ikinci olmuş bin dört yüz kumda. beş numaralı six percent Ruben Silvera ile start alıyor. altı numaralı Market Alert Luis Rivera Junior ile ve sekiz numaralı Darkest Call Elusia Ruiz ile son dört startında dördünde de ikinciliği var bu ismin. Dokuzuncu koşuya, pardon sekizinci koşuya geldik. Üç yukarı İngilizlere mahsus bir listed koşu. E, bin altı yüz çimde. Koşu yüz elli bin dolarlık bir listed koşu.
on bir numaralı Sheriff Bianco koşu kumanlıysa start alacak olan on bir numaralı Sheriff Bianco ile ekürü olan bir numaralı Pioneering Spirit son startını yaklaşık on altı boy farkla kazanıyor. Ee, bir listed koşu bin sekiz yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir elli bir kırk bir kırk iki derecesi. dört numaralı Big Everest Joao Rosario ile start alacak. Ee, son altı startında dört yarışını kazanmış. Bunların üçü listed. bin altı yüz çimde Giler bir otuz yedi on dokuz bir otuz dört elli dört bin yedi yüz çimdeki koşu bir kırk kırk iki listed yine. dokuz numaralı Saint Anthony Paco Lopez'le start alıyor. Son iki startına favori oldu. Aynı jokeyle bin yedi yüz çimde bir kırk iki yirmi dokuz, bin altı yüz çimde bir otuz dört elli sekiz ile kazandığı listed ve satış koşuları var. beş numaralı Jerry the Nipper Jose Ortiz'le start alacak. Ee, altı numaralı Exact Estimate Irad Ortiz Junior ile son startını kazanan bir isim. bin sekiz yüz metre çim pistte bir kırk sekiz yetmiş altı derecesi ve üç numaralı James Aloysius Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim isimler son startta bir baş farkıyla ikinciliği var. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunda bin yedi yüz çimde. Burada da on ve on bir koşu kuma alınırsa dikkat edilmesi gereken isimler. Koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler on numaralı Opal Cool ve on bir numaralı Sheriff Bianco, bir numarasının ekürisi olduğunu bir daha belirteyim. Daha sonra dokuzuncu koşuya geldik. İki yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin iki yüz çimde start alacak. Koşuya bakalım. yetmiş bin dolarlık bir maiden koşu. yedi numaralı Beach Cruiser'la başlayacağız. Manuel Franco ile start alacak olan bir Catalina Cruiser yavrusu. dokuz numaralı Lots, Lots of Trouble, Irad Ortiz Junior ile kariyerinin ilk startında. sekiz numaralı The Big Torpedo Javier Castellano ile üç numaralı Diana's Retiring Isaac Castillo ile ve beş numaralı Mama's Dream bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada da on beş numaralı Elysian Meadows koşu kullanılırsa yazılması gereken bir City of Light yavrusu. Amerikan yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Herhangi bir abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi kullanımınıza, e, sunulmuştur. İstifade etmenizi öneririm. Ayrıca yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi yirmide start alacak. yedi numaralı Magnolia Midnight, sekiz numaralı God Thunder, bir numaralı Tetsu Lekuri, altı numaralı mister G T, iki numaralı Cool Quartet ve beş numaralı Boston Shoot. İkinci koşu sekiz numaralı Progeny, beş numaralı Union Belle, altı numaralı Top the Cake, yedi numaralı To Be Loved By You. Üçüncü koşu altı numaralı Portos hariç hepsini yazıyoruz. bir numaralı Good Skate, iki numaralı Costa Terra, beş numaralı Little Demon, dört numaralı Signature ve üç numaralı Ganta. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir kırk altıda start alacak. iki numaralı Bergara, dört numaralı Arkalikim ve üç numaralı Atomic Blonde. Önerdiğim isimler sekiz numaralı Amanda's Folly. Koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Beşinci koşuda sekiz numaralı Golden Sambro, Sombrero, e, Irad Ortiz Junior ile bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altıncı koşu üç numaralı Not a Million Year, bir numaralı Alluring Angel on bir ile Eküri, dokuz numaralı In Time, dört numaralı Swoop to Finish, beş numaralı Union Dolly, sekiz numaralı She's Mo Bubbly ve on numaralı Zipado. Yedinci koşu bir numaralı two thirty five, on bir numaralı Steiner'la Eküri, beş numaralı six percent, altı numaralı Market Alert ve sekiz numaralı Dorkins Call. Sekizinci koşu bir numaralı Powering Sprint koşudan koşu kullanılırsa start alacak olan on bir numaralı Sheriff Bianco ile Eküri. dört numaralı Big Everest, dokuz numaralı Saint Anthony, beş numaralı Jerry the Nipper, altı numaralı Exact Estimate ve üç numaralı James Aloysius. E, koşudan koşu kuma alınırsa start alacak olan on numaralı Awfully Cool da böyle bir durum gerçekleşirse yazılması gereken bir isim. Son koşu yedi numaralı Beach Cruiser, dokuz numaralı That's Trouble, sekiz numaralı The Big Torpedo, üç numaralı Diana Retiring, beş numaralı Mama's Dream, burada da on beş numaralı Elysian Meadows koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.